Size söz verdiğim gibi bugün Zara alışverişimi paylaşıyorum. Çok az bir parça var ama alır almaz paylaşayım istedim. İlk olarak kroşe pantolonu göstereceğim. Çok hoşuma gitti. Normalde aslında bu benim bedenim değil, medium beden bu. Kroşe pantolon bu şekilde duruyor. Böyle çok beğendim. Bir tık böyle kilolu gösterdi sanki ama ben çok seviyorum böyle keten gömleklerle vesaire kombinlemeyi. İkinci olarak şöyle bir bluz aldım. Bunu da medium beden buldum ama sezonda çok beğendiğim bir parçaydı. Ön tarafı çift katlı ama yine de içinizi biraz gösteriyor. Arkası tamamen filet tarzında. İçinize cropla ve bikini üstleriyle tamamlayabilirsiniz. Ben çok beğendim. Bluzun duruşu da bu şekilde. Arkası dediğim gibi kroşe böyle file. Önden çift katlı ama yine de gördüğünüz gibi <laughs> içi gösteriyor ama ben çok beğendim. Bu sezon herhalde hem acı kahveleri hem de bermudalara takmış durumdayım. Bunu da beğeniyordum. Hem böyle etek formunda oluşunu çok çok sevdim. Böyle pilli detaylarını vesaire. Biraz böyle karışık bir kumaş. Kumaş içeriği çok güzel değil ama duruşu çok güzel. O yüzden böyle sandaletlerle kullanırım diye ikinci olarak bunu gösteriyorum. Bir tane de şöyle keten bir yelek aldım. Aslında gömlek olarak da kullanabilirsiniz. Gayet güzel duruyor. Arkasında da şöyle bir lastik detayı da var. Üzerinize oturmuyor. Oversize zaten şimdi giyiyorum. Keten yeleği de bir giydim. Aslında gömlek inceliğinde ama böyle yelek gibi duruyor. Ben şöyle kahverengi yine bir keten pantolonu giydim ama şortlarla vesaire de bayağı güzel duruyor. Bir tane de şöyle çok beğendiğim, derisine bayıldım. Yumuşacık şöyle bir makosen buldum. Dikiş detayları çok hoşuma gitti. Bunu da görmüşken kaçırmadım. Çünkü makosenleri genelde çok fazla kullanıyorum. Özellikle baharda iyi kalitede bir parça bulunca hemen alıyorum. Ve son olarak böyle puantiyeli bir sandalet aldım. Kesinlikle o kadar beğendim ki burun açıklığı çok güzel, derin oyuklu oluşu. Genelde de zaten siyah beyaz giydiğim için bu kombinlerimi patlatacak diye düşünüyorum. Puantiye zaten zamansız bir desen ama bu sezon inanılmaz yükselişe geçti. O yüzden puantiyeli parçalara yatırım yapabilirsiniz. Sonbaharda da sıkça göreceğimiz desenlerden biri olacak. En favori parçam buydu. Sizinki hangisi? Beni izlediğiniz için teşekkürler. <laughs>